Merhabalar arkadaşlar. Yeni kanalımın ilk videosunu çekeceğim. Bu video tanıtım videosu olacak. Evet, yanlış duymadınız, tanıtım videosu olacak. Önceki kanalım kapandı. Ölümcül Oyuncu, belki bulursunuz. Hatta açıklamaya linkini koyarım. Önceki kanalımı yani artık beğenmeseniz de abone olmasanız da olur. Zaten düşüşteydi kanalım. Her neyse, artık futbolla ilgileniyorum. Yeni bir futbol kanalım olacak. Bakın işte SALİH ÇAĞLAR yazıyor. Bu kanalda, bu arada benim adım SALİH ÇAĞLAR, söylemeyi unutmayın. Bu kanalda futbol, bazen de çok nadir ama mesela hafta sonları oyun videoları çekeceğim. Bugün saat 5'te bir tane 5'te video çekmeye başladım. 5.30'da bir tane video gelir. Onu izlemeyi unutmayalım. 5.30'da bir tane futbol videosu gelecek. Ondan itibaren yarın da aynı saatte 5.30'da gelecek yine. Her 5.30'da gelecek. Ondan sonra işte öyle devam edeceğiz. Vloglar da böyle bir 1000 kişi, böyle 1500 kişi olursa taşındığımda ekipmanlarımla çekeceğim videolarımı. Gerçi ekipmanım olsa şaşırırım. Ha, bir de bu arada Futwatch videoları gelecek. Çok gelecek, hatta şöyle bir göstereyim Futwatch'ın ne olduğunu bilmeyenler için. Bu arada Internet Explorer'ları kullanıyorum. Buradan girmeyeceğim tabii ki. Bir dakika. Evet arkadaşlar, Futwatch'ın ne olduğunu da göstereyim. Eski kanalımı takip edenler varsa yani ilk başta ilk Futwatch videolarımı izleyin, ondan sonra gelin, çünkü ne çıkardığımı tahmin edemezsiniz. Yani o kadar güzel şeyler çıkarttım ki bakın hatta. Şöyle profilime, yani kulübüme bir bakın şöyle. Kulübüm zaten efsane, 99 Suarez'im var. Yani siz bir önceki videolarımı da izleyin. Ben kanalımda bulamazsınız, ben alta koyarım. Bir de bir soracağınız sorular varsa alta yazarsınız. Başka kişilerle de video çekebilirim. Yeğenimle çekebilirim, arkadaşlarımla çekebilirim. Mount and Blade Warband videosu bile çekebilirim yani. Tam bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ilk baştan hemen <laughs> oda baskınına uğradık. Direkt oda baskınına uğradık. Ablamlar girdi. Evet, tekrardan şöyle şunları tekrardan kapatayım, hemen şu sayfaya geleyim. Evet, işte böyle olacak. Başka bir şey diyemem. 100 aboneye geldiğimizde 100 abonede özel şey yapacağım. First Blood oynayanlarınız varsa çekiliş yapacağım. First Blood Goley çekilişi, sırf efsanevili, tüm efsanevi, yani böyle takımın hepsini efsanevi dizilen şeylerden yapacağım. Öyle her neyse, bir videodan sonra gelelim. Daha fazla videolar istiyorsanız tabi aşağıda beğenmeyi unutmayın, önceki şeyler gibi. Kanalıma da abone olun. Diğer bugün 5'te gelecek videoları da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.